Futbol Arena'dan mutlu günler. Bugün sizlere ikinci ölüm yıl dönümü olan Can Bartu'yu anlatacağız. O hem Türk futbolunun hem de Fenerbahçe'nin simge isimlerinden biri. Sadece iyi bir futbolcu, yetenekli bir sporcu değil. O gerçekten saha dışında da tarzıyla, stiliyle, karakteriyle büyük bir stardı. Çok zeki ve zarif bir futbolcuydu. Bugün bile İtalya'da Fiorentina takımı onun uğruna neler neler yapıyor. Çok büyük bir sporcuydu o. Bugün biraz daha yakından tanıyacaksınız. Hadi başlayalım. Can Bartu bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'da dünyaya geldi. Modalı, paşa torunu, babası yılın dört ayını yurt dışında geçiren bir paşazade. Anne evde, büyük abisi büyükelçi, ortanca abisi ise devlet tiyatrolarından emekli. Küçüğü ise bankacı. Çok yönlü bir aile. Tıpkı Can Bartu'nun sporculuğunda olduğu gibi. Biliyorsunuz Can Bartu hem basketbol hem de futbol oynamış ve iki branşta da çok büyük işler başarmış birisi. O halde onun basketbola nasıl başladığını anlatalım size. Türk futbolunu İtalya'da yıllarca başarıyla temsil etti ama onun öncesinde basketbol kariyeri var. Basketbol kariyeri bin dokuz yüz kırk dokuz yılında başlıyor Can Bartu için. Fenerbahçe'de başlıyor. İlk antrenörü Önder Dayı sırf basketbol antrenörlüğü yapabilmek için tıp eğitimini yarıda bırakıyor ve kendisini basketbola adıyor. Hem de Can Bartu'ya çok özel ilgi gösteriyor. Can Bartu Fenerbahçe ile bir Edirne deplasmanına gittiği sırada Edirne karmasıyla yapılan basketbol maçında galip gelseler de ilginç bir durum yaşanıyor. Çünkü aynı gün Edirne'de Fenerbahçe'nin futbol takımı da maç yapıyor. Fenerbahçe genç takımı o gün Edirne karmasına üç sıfır mağlup oluyor. Can Bartu'nun futbolculuk konusunda da çok yetenekli olduğu basketbol hocası Önder Hoca'nın bile zihninde yer etmiş ve bunu bilen de yakın çevresinde insanlar var. Hatta şu bilgiyi de araya sıkıştıralım. Galatasaray'ın kapısından dönmüş Can Bartu. Basketbol kariyerinden hemen sonra Galatasaraylı yetkililer onunla konuşmuş ama kader onu Fenerbahçe ile yan yana getirmiş. Dönemin Fenerbahçe futbol genç takım antrenörü Reşat Erke, Can Bartu'nun iyi bir futbolcu olduğunu etraftan duyuyor ve ilk harekete geçen o oluyor. Reşat Erke ertesi günkü Edirne karması maçına Can Bartu'yu belki de takımın tek kurtarıcısı olarak dahil ediyor. Bir maç daha yapılıyor yani anlayacağınız. Bu sefer Can Bartu dün basketbol sahasındaydı. Bugün futbol sahasında Edirne karmasına karşı mücadele ediyor ve karşılaşmada da bir gol atıyor. İşte o çok iyi futbolcu, çok yetenekli gibi dedikoduların doğru çıkmasına vesile oluyor ve Can Bartu'yu adeta futbolcu yapıyorlar. Hem bir gol atıyor hem de gol pası veriyor. Sahanın en iyisi, yani bir yıldız gibi parlıyor o yaşlarda. Hatta ve hatta ardından üç ay sonra A Milli Futbol takımıyla ilk maçına çıkıyor.
Düşünün değişimi. Can Bartu'nun spor hayatı ilk bakışta yorucu gibi görünebilir insanlara ama aslında inanılmaz heyecan verici bir spor hayatı var onun. Fenerbahçe futbol A takımıyla öğlen saat üçte Dolmabahçe Stadında Beşiktaş'la oynayarak dört iki kazandıkları maçta iki golü atıyor. Sonra akşama doğru salona gidiyor. Niye? Basketbol maçı var çünkü. Basketbol Mabedi Spor ve Sergi Sarayı'na çıkıyor. Fenerbahçe Basketbol A takımının Galatasaray'ı seksen altı elli yendiği maçta tam otuz altı sayı atıyor. Öyle bir insan ki Tanrı onu sanki boş vaktinde özene bezene yaratmış, yetenek katmış, spor bilinci aşılamış, öyle dünyaya göndermiş. Sıradan bir basketbolcu da değildi bu arada. Stop Cemşat diye bir tabirden bahsediyorsak bugün Türkiye'de, işte o basketi ilk atan isim Can Bartu. Üstelik yedi kez de basketbol A milli takımını terletmiş bir isim. Hani şöyle olur, önce basketbola bir yönelirsiniz, sonra futbolda aradığınızı bulursunuz. Ama öyle değil. Ve kimileri şunu der, eğer Can Bartu basketbolda devam etseydi dünya çapında bir basketbolcu olabilirdi. Futbolcu oldu, futbolda da Avrupa çapında oldu. Onu da birazdan anlatacağız. O aslında her zaman basketbolu futboldan daha çok sevdi. Niye? Çünkü basketboldaki arkadaşlık futbolda yok da ondan. Hatta çok önemli bir futbolcu olmasına rağmen onun önünü kesecek hareketler yaparlarmış. Peki diyeceksiniz ki o zaman niye futbolu tercih etti? Şaşalı bir hayat var, para var ve neredeyse on katı kadar daha fazla para kazanıyorsunuz. Ve dönemin şartlarını da düşünecek olursak çok iyi para kazanıyor Can Bartu. Basket oynadığı zaman Fenerbahçe'den aylık yüz lira alırken şimdi üç dört bin lira alıyor. Transfer ücreti de hariç. Düşünün, o dönemlerde biz araştırdık. Ortalama bir ev fiyatı yirmi beş otuz bin arasında değişiyor. Onun lakabı Senior'dan önce tek ayaktı. Niye? Sağ ayağını koşarken kullanıyordu sadece de ondan. Ama bu çok isabetli bir lakap da değildi. Çünkü kariyerindeki gollerinin yarısını sol ayaklı olmasına rağmen sağ ayakla attı. Star bir oyuncuydu o. Dediğimiz gibi zarif ve zeki kelimeleri onu çok iyi tarif ediyor aslında. Fenerbahçe'de dört lig şampiyonluğu, bir İstanbul Ligi şampiyonluğu ve bir Türkiye Kupası kazandı. Resmi kayıtlara göre yüz doksan maçı var. yetmiş yedi tane de gol attı. Aynı zamanda yirmi sekiz kere de milli takım forması giydiğini belirtelim. Ve geldik Can Bartu'nun İtalya yıllarına. Sanmayın ki sadece Fiorentina'da oynadı. O Fiorentina'nın da simge isimlerinden biri oldu. Hayır, o aynı zamanda iki kulüpte daha oynadı. bin dokuz yüz altmış bir altmış iki sezonunda Fiorentina'ya transfer oldu Bartu. on Mayıs bin dokuz yüz altmış ikide Glasgow'da oynanan Avrupa Kupa Galipleri Kupası finalinde forma giydi.
Böylelikle Avrupa'da herhangi bir final maçında forma giyen ilk oyuncu Can Bartu oldu. Ertesi sezon Venezia'ya kiralandı ama bu başarıların başlangıcı olacaktı. Bir sezon sonra altmış üç altmış dörtte Fiorentina'ya geri döndü. altmış dört altmış yedi arasında üç sezon Lazio'da mücadele etti. Toplamda altı yıl süren bir İtalya macerası var ama onun Fiorentina zamanı çok net şekilde hatırlanıyor ve dedik ya, bugün bile Fiorentina kulübü Can Bartu'ya büyük saygı gösteriyor. Düşünün, Avrupa'da final oynayan ilk Türk oyuncusu sizsiniz. O zamanlar menajerlik sistemi diye bir şey yok. Sosyal medya, internet zaten yok. Aynı zamanda haberleşme bile kısıtlı. İşte böyle bir dönemde Can Bartu Fiorentina'da Sinyor lakabı alacak kadar büyük iz bıraktı. Can Bartu şu an bir futbolcu olsa nerelere gelebilirdi? Tahmin bile edemezsiniz. Rahmetli İslam Çupi bir gün kendisine diyor ki ya sen Fiorentina'ya gidiyorsun ama orada oynayacağını düşünebiliyor musun diyor. Can Bartu ise şu cevabı veriyor. Takıma giremezsem sorun değil, ben de giderim Floransa sosyetesine girerim. Sinyor'un esprileri de Türk futbolcusu için çizilen sınırların dışına çıkıyordu aslında. Fenerbahçe'de oynarken Macar şampiyonu Sapel'le İstanbul'da bir maç yaptık. doksan yedinci saniyede gol yedik. seksen altıncı dakikada bir gol attım ve maç bir bir bitti. Rövanş maçındaysa olağanüstü bir futbol oynadım ve üç iki kazandık. Maçı izleyen Macar futbolunun sembol isimleri Hidegkuti, Lantos ve Kocsis bizim soyunma odasına geldiler. sekiz numara kim diye sordular. Ben de sıska bir çocuğum. Adamlar boynuma sarılıp beni öptüler. Hidegkuti beni gözüne kestirmiş. Daha sonra Fiorentina'ya teknik direktör olunca beni de transfer etti. Resmi kayıtlara göre Can Bartu'nun yirmi yedisi Fiorentina'da olmak üzere toplamda İtalya macerasında yüz iki karşılaşma bulunuyor. Değerli dostlar, bin dokuz yüz altmışlar futbol kültürümüze, futbol sahnemize yeni isimler kazandırıyordu. Bunlar popüler kültüre etki eden isimlerdi. En bilindik örnekleri ise Can Bartu'yla Metin Oktay'dı. Metin Oktay'ın hayatı, yaşadıkları filmlere bile konu oldu. Şarkılara bile söz oldu. Can Bartu'nun ise gözlerden ırak klas yaşamı her zaman beğenildi ve şimdiki moda tabirle çok cool bir insan olarak değerlendirildi. Taçsız Kral'ın jübilesinde formalarını değiştirdikleri an bugün bile ülke futbolundaki fair play örneklerinden biri olarak gösteriliyor. Fiorentina'dan Türkiye'ye geri döndüğünde şöyle güzel cillop gibi bir Ford Granada almış kendisi. Acayip havalı değil futbolcularda, dönemin zenginlerinde bile o arabadan yok. Kolay da değil erişebilmek. Onun giydiği kıyafetleri kimse giymezmiş. Onun tarzı gibi tarz kimse de yokmuş. Ondan sonra futbolcular da özellikle Fenerbahçeli isimler Can Bartu'yu örnek alarak dışarıda Can Bartu gibi takılmaya başlamış. Futbol tarihine baktığımızda yüzlerce yetenek bizi karşılıyor. Hepsi birbirinden değerli ama konuyu futbolun simgeleri olarak indirgeyebilirsek Can Bartu'nun değerini çok daha iyi anlamış olabiliriz. Çünkü yetenek kadar bir nevi şahsına münhasırlık da belirleyici unsur oluyor ve çember Can Bartu gibi isimlerle işte böyle daralıyor. Bugün Can Bartu'nun ikinci ölüm yıl dönümüydü. Onun hayatı, kariyeri hakkında kısa bilgiler size verdik. Toprağı bol olsun diliyoruz kendisi için. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.